Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz Bulut. Bugün size Erzurum halayları söyleyeceğim. Teşekkürler. İki kız giderdi güne boylarına kurban. Ben vurgunam büyüğüne huylarına heyran. Kör olası anaları boylarına kurban. Ben vurgunam büyüğüne huylarına heyran. Kör olası anaları boylarına kurban. Ben vurgunam büyüğüne huylar heyran. İki kız giderdi güne boylarına kurban. Ben vurgunam büyüğüne huylarına heyran. Kör olası anaları boylarına kurban. Ben vurgunam büyüğüne huylarına heyran. Elmanın elasını kuruttum yarısını. Elmanın elasını kuruttum yarısını. O yar buradan giden dedin o bağlar karasını. O yar buradan giden dedin o bağlar barasını.